Temu kargom geldi. Arkadaşlar ben Temu'dan alışveriş yaparken çok tereddüt ettiğim için sanal kart kullandım. Bir de böyle bazı videolarda fotoğraftakiyle gelen şeyler farklı olduğunu gördüm. O yüzden ürün değerlendirme kısmında böyle fotoğraf, video paylaşılanlardan genelde seçtim. Bütün istediklerimi alamadım çünkü alışveriş yaparken otuz euroyu geçemiyoruz. Bu arada on günde geldi. Gayet hızlı bir paket daha çıkıyor. Kargom dün geldi ama ben çok merak etmeme rağmen açmadım, sizinle beraber açacağım diye. O yüzden videoyu beğeniyoruz. Şöyle bir makyajımı temizlemek için sünger aldım. Rengi çok güzel. Şöyle bir tırnak aldım. İçerisinde yirmi dört tane tırnak var. Bant yapıştırıcı var ve törpü var. Şu hazırlanma tokalarından aldım. İçerisinde altı tane var. Ben şöyle parıltılı olanlarını tercih ettim. Hatta takayım. Evet, gayet iyi. Şimdi ikinci pakete geçiyorum. Şöyle üç tane telefon kılıfı aldım. Şununla başlayacağım. Bu renk ne? Çok güzel. Şöyle dalgalı. Bunu çok sevdim. Bu da böyle kalpli bir model. Bu da böyle yansımalı gibi biraz. Bu böyle takım şeklindeydi. Hem kılıf hem şarj kılıfı. Aa, çok güzel, çok tatlı. Bir de ağır bir kılıf bu. Çıkarsam şöyle. Bunu çok beğendim. Bu da şu şekilde. Şöyle kablo için var. Üf, neyse alırım ben onu. <laughs> Bir de şöyle. Yine kılıflardan gidiyoruz. Şöyle charmlı bir AirPods kılıfı almıştım. Charm'ı çok tatlı. Şöyle deniz kabuklu, incili falan. Taktım. Şöyle gözüküyor. Bence gayet tatlı oldu. Bu da böyle yansımalı. Şöyle küçük bir ışık aldım. Telefona takmak için. Kablosu da var. Yani izlediğim videolar gayet iyi. Evet, güzel. Bu üç modu var bu şekilde. Bakayım şöyle takarsak. Bence güzel. Bu iş görür gibi. Çok tatlı bir kolye aldım. Ya şuna bakar mısınız? Çok tatlı. Aşık oldum. <laughs> Bir kolye. Bu böyle kalpli. Şöyle. Bu da çok tatlı. Benim galiba tatlı bulmadığım hiçbir şey yok. <laughs> Her şey bana göre çok tatlı. Ama bakar mısınız ya? Çilekli şöyle. Bu da parfüm doldurmak için. Bir de şöyle kurdeleli tırnak aldım. Bu da şöyle tırnağımın üzerine yapıştırmam için sticker. Şu telefon tutucularından aldım. Vakumlayıcı şekilde olanlardan. Türkiye'de aldığım hiçbir şey yaramadı. Belki bana kötü denk geldi, bilmiyorum. Şöyle çift taraflı istediğim zaman çıkart takabileceğim. Hatta şöyle deneyelim şuraya. Bakayım. Düşme. Gayet iyi galiba. Bakayım. Aa, çıkmıyor. <laughs> Çıkardım. Gayet sağlammış. Ve son üç ürün. Bir sürü yüzük aldım. Yani çok var. Kaç tane bilmiyorum. Hepsini taktım şöyle. Özellikle şu çok tatlıymış. Yine çok tatlı dedim ama ne yapayım? Güzeller. Bu kırmızı kalpli bir kolye almıştım. Sanırım o. Evet. Şöyle küçük kırmızı kalpli. Bununla takım olsun diye de kırmızı kalp küpe almıştım. Bunlar da bu şekilde. Ve bitti. Muhtemelen bir daha alışveriş yaparım. Bir dahaki videoda görüşürüz.